Bugün duruşlarda, kalkışlarda çok iyiydim. Çok iyi başladım. Motorum çok iyiydi. Kullandığım motor çok iyiydi. Vites atma ve slalom yapma. Aynı zamanda 8 çizme antrenmanları yapmaya çalıştım. 8'de henüz başarılı olamadım.
Tamam, o zaman olur.
Slalom çok yerindeydi.
Tamamdır.
Viteste de galiba başarılı olamadım. <laughs>
Anlatmak ister misin yoksa gizli mi aramızda mı kalsın bu olay? <laughs>
Anlatalım. Şöyle ki aslında vites küçültürken çok sorun yaşamıyorum ama vites büyütürken galiba ufak tefek sorunlarım var. Vitesi 2'ye attım, 3'e attım. Ama 3'ten tekrardan aşağı inerken bir anda motor hızlanınca dikkatim kayboldu ve bir anda kendimi yerde buldum.
Oo, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Motor sol bacağımın üzerine düştü. Umarım bir daha olmayacak.
Neyse. Bununla geçmiş olsun diyoruz. Düşmeyen motorcu yoktur. Henüz düşmemiş olan motorcu vardır. Belki botun olsaydı ayağını daha güzel koruyabilirdi. Hani burada da ekipmanın önemine değinmiş olalım. Bir bot giyseniz daha iyi olur. Öyle. Geçmiş olsun.